Sesi nasıldı Nazire abla?
Yavrusunu özleyen bir ana gibiydi. Sıcak, samimi.
İyi, iyi miydi? Yoksa böyle bir sıkıntısı var gibi miydi?
Yok kızım, bir sıkıntısı varmış gibi gelmedi. Ama seni merak etmiş.
Keşke beni arasaydı.
Yine ararsa söyleyeyim mi? Arasın seni.
Bir anneye evladını aramasını söylemeye gerek var mı Nazire abla? O eğer çok isteseydi arardı beni. Konuşurdu. Demek ki konuşmak istemiyor.
Gönül nereden çıktı Bülent?
Bilmiyorum Feraye, bilmiyorum. Ama nasıl olsa beni tekrar arayacak o. Aradığı zaman bizi rahatsız etmemesini söyleyeceğim.
Ama ararsa haberim olsun lütfen.
Tamam. Ama bak yeter ki sen sinirlenme.
Ya tam iki gün ne güzel huzurluyduk. Yine ortaya çıktı o kadın.
Tamam hayatım. Sen merak etme lütfen. Ben halledeceğim.
Neyse. Buraya doyum olmaz bence. Hadi biz çıkalım.
Bu kadar olan şeyden sonra bir de dışarı mı çıkacağız? Hem sen niye yalan söyledin Nazire ablaya?
Değil, senin için. Yani sen Zeynep'in annesini araştırıyorsun ya.
Ne araştırması?
Hiç, hiç baba.
Ne hiçi? Hem siz nereye gidiyorsunuz bakayım?
Yani dışarı çıkacağız da Ege'yle.
Kızım, ortalığın halini görmüyor musun? Bu vaziyetteyken ne dışarısı? Yaptığın şey yüzünden kadının halini görmüyor musun?
Ya ne var baba ya? E, o da bizden bir şey saklamasaydı. Hem ben anlamıyorum yani. Ben yalan atınca herkes ahlak bekçisi kesiliyor da o yalan atınca niye hiçbir şey olmuyor? Herkes bana bağırıyor ya.
Kızım, sen de bağırttırma o zaman. Ayrıca bana sesini yükseltme Melis.
Şu an sen yükseltiyorsun ama.
Melis!
Bülent amca, Melis'in bir suçu yok. Bana yardım etmek istemişti ama biraz ileri gitmiş.
Biraz mı? Ya kadın neredeyse ölüyordu. Neresi biraz bunun?
Hem siz ne karıştırıyorsunuz yine Ege?
Bir şey karıştırdığımız yok Bülent amca. Ben sadece Zeynep'in annesi nerede diye...
Ya sana ne? Annesinden sana ne Ege? Sana Zeynep'ten uzak dur demedim mi? Kim istedi hem senden bunu?
Hiç kimse.
Neden yaptın bunu Ege?
Çok yalnız hissediyordun Zeynep. Ben de...
Yalnız mı? O yalnız değil. Bir kere onun... Onu bu evde seven bir sürü insan var.
Ah, tabii Ege, bir sürü. Yani mesela babam, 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 su bardağı, babam, yine babam.
Melis, çık odana.
Ne?
Odana çık diyorum sana.
Ya çocuk muyum ben ya? Ayrıca Ege'nin yanında beni böyle küçük düşüremezsin.
Sen de kimsenin hayatında oynayamazsın, tamam mı? Bugün ve yarın cezalısın. Şimdi çıkıyorsun odana hemen.
Yarın mı? Yarın sevgililer günü.
Ne? Sevgililer günü. Yoksa senin sevgilin mi var Melis?
Melis, baban haklı. Hadi çık odana.
Ya ben nereden bilebilirim kadının taşikardisi olduğunu? Yani merdivenden çıkarken de bir anda gidebilirdi.
Ya sen iyice zıvanadan çıktın. Nasıl bu kadar duyarsız olabiliyorsun ya? Ya Melis, delirtme beni. Hemen odana gidiyorsun kızım, yürü.
Ya baba ya.
Çabuk çabuk. Hayır çabuk. Cezalısın.
Annemi niye bulmak istedin Ege?
Çünkü anneni çok özlediğini söylemiştin. Sahipsiz kalmana üzüldüm. İnsan bazen kollarını birine sarıp ağlamak ister. Bir omuz ister.
Benim için bu şehirde o insan sendin. Sen artık bana sarılmak istemediğin için mi annemi bulmak istedin? Evet Ege. Neden şimdi sarılmıyorsun bana? Neden aylar önce Bülent amcanın karşısına geçip aşkını ilan eden, diz çöküp evlilik teklifi eden o adam olmuyorsun?
Bilmiyorum. Sanırım birbirimize söylediğimiz şeyler yüzünden.
Bence söyleyemediğimiz şeyler yüzünden bu haldeyiz.
Bana ne söylemek isterdin Zeynep?
Seni...
İyi. Hala buradasın. Ege, bak sana tekrar söylüyorum. Bir daha bu meseleyi kurcalamayacaksın, tamam mı?
Neden?
Çünkü öyle istiyorum.
Zeynep'in annesine ne olmuş? Kimse merak etmiyor mu bu evde?
Etmiyor. Sen de etmezsen iyi olur. Hem sana ne ya? Sen nesi oluyorsun Zeynep'in?
Hiçbir şeyim.
Güzel. Eğer bir daha anne meselesini açarsan seninle bozuşuruz.
Eyvallah Bülent amca.
Neden beni aramıyorsun anne? Neden beni başkalarına soruyorsun hep? Efendim Ege.
Zeynep, özür dilerim yaşadıkların için.
Dileme. Çünkü ben senin ne yaptığını bilmiyorum. Ama ben... Ben aylar sonra ilk defa annemden bir haber aldım. Bu bile benim için büyük bir mutluluk.
Anneni bulmamı ister misin?
Annemi... Annemi bulabilir misin?
Sen istersen bulurum.
Bul o zaman. Çünkü ona söylemek istediğim çok önemli bir şey var.